Söyle, kim gönderdi sizi?
Yakup Bey.
Evet. Ne? Beceriksizler! Kaybolun! Rıza'nın evinden ararım sizi, benimle temas etmeyin!
Ne olmuş?
Yüzlerine gözlerine bulaştırmışlar. Kara çocuk iki adamımı temizlemiş. Ah.
Hadi gel sen yerine yat.
Uyurken kıstırmışlar. Şu tersliğe bak! Durup dururken elini kana buladı bu çocuk.
Bu işi berbat ettiniz. İkinci gafınız bu. Yakup İniğine karşı daima mahcup duruma düşüyoruz. Adam para veriyor bize, hapislerde bakıyor.
Bakacak mecbur. Onu ayakta tutan, kuvvetli yapan biziz.
Kes lan! Önce aldığınız paranın hakkını verin. Kara çocuk ilk görüldüğü yerde temizlenecek. Şu gazetelere bakın! Uyurken evinde kıstırılan meşhur kara çocuk iki kişiyi öldürdü.
Ne oldu Süleyman Bey?
Görüldüğü gibi bir oyunun kurbanıdır kara çocuk. Ölmemek için öldürmüştür, mecbur olmuştur.
Neden?
Yaptığımız araştırmadan yatağında kıstırıldığı anlaşılıyor.
Suçsuz olsaydı, kendisini savunmak için elini kana bulasaydı teslim olurdu.
Ömrünün yarısını hapislerde geçirmiş bir insan için tekrar hapishaneye düşme korkusunun ne demek olduğunu bilirsiniz.
Artık arkadaşlık yok komiser Süleyman Bey. Kara çocuğu sen yakalayacaksın.
Zor günler yeniden başladı kara çocuk. Artık hayat bizim için kolay değil. Hakkımızda vur emri var. Nerede tutulursak kurşunlanacağız.
Kolay ölmemeliyiz mavi çocuk. Kurşunu boşa harcamamalıyız. Benim korkum sensin. Yine yufka yürekliliğin tutarsa karşındakine acırsın. Acımayacaksın çocuğum, acımayacaksın. Düşmana şans tanımayacaksın. Çünkü düşmanın sana yaşama hakkı vermeyecektir. Acırsan ikimiz de mahvoluruz. Kimseye acımayacaksın diyeyim.
Acımayacağım.
Acımayacaksın. İlk kurşun kafaya.
İkinci kurşun göğse.
Üçüncü kurşun mideye.
El!
Diz.
Elma!
Ve pis yürek kana bulanmalı. Düşmana şans yok mavi çocuk.
Düşmana şans yok kara çocuk.
Otuz lira.
Herif bizden şüphelendi.
Senin kafan çalışır, ne yapalım?
Birine oyun oynayalım.
Hı, neşeli olsun.
Hı hı.